Arkadaşlar, heyecan dorukta. Survivor All Star 2022'de finale kalacak isimler yavaş yavaş belli olmaya başlıyor. Artık Survivor'da neredeyse son bir ay kaldı diyebilirim. Şimdi sizlere bugün oynanan birinci dokunulmazlık oyununu kazanan takımı açıklayacağım. Arkadaşlar, ünlüler takımı dokunulmazlık oyunlarına resmen ambargo koydu. Bunu hepimiz net bir şekilde görebiliyoruz. Tahminlerime göre bundan sonra elenecek son 3 kişi daha gönüllüler takımından çıkacak. Çünkü ünlüler takımı tam olarak kemik kadro kaldı diyebilirim. Ancak şöyle bir gerçek var. Yavaş yavaş oyunlar bireysele dönmeye başlayacak. Bu da şu demek oluyor. Herkesin başarısı bireysele göre belirlenecek. Ama şu an öyle bir şey olmadığı için şimdi hemen sizlere bugün oynanan birinci dokunulmazlık oyununu kazanan takımı açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, bugün oynanan birinci dokunulmazlık oyununu kazanan takım yine her zamanki gibi dokunulmazlıklara ambargo koyan ünlüler takımı olmuştur. Ünlüler takımını her zamanki gibi tebrik ederiz. Sonraki videoda önemli birkaç bilgi vereceğim. Sakın ola ki kaçırmayın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.